Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun Coşkun abi hepimize.
Yani futbol olarak iyi bir oyun oynadı bence Galatasaray ama skoru bence hak etmedi.
Yenilgiyi hak etmedi.
Aynı fikirdeyiz.
Yenilgiyi hak etmedi ama irdelemek gerek.
Aynı fikirdeyiz sence. Kısaca özetler misin maçı Mehmet?
26 maç Galatasaray öyle ya da böyle lig ve Avrupa'da yenilgi görmemişti. O seri sona erdi. RFS maçları, Dinamo Kiev maçlarına üzülmemek elde değil. Sonuçta o maçlarda alınacak bir galibiyet bugün gelinen noktada seni ilk 8'e atmış olacaktı. İlk 8 demek iki tane maçı pas geçmen, kendini direkt son 16'ya atman demekti. Galatasaray fikstür avantajını, fikstür şansını kullanamadı. Bunu söyleyelim. Yani gruptaki ilk 24'e giremeyen takımlar var işte RFS gibi, Malmö gibi, Elfsborg gibi. Bu grupta Galatasaray son haftaya işini bırakmamalıydı. Son hafta zaten benim şüphelerim vardı. Ajax ne olursa olsun bir ekol. En basit örneği yani Weghorst'u son 10 dakika oynatabilecek lükse sahip bir takım ki bunu Hollanda milli takımı yapıyor baktığımızda. Yoksa Traore bizim ligde bile kalıcı olamamıştı. Dün ilk golü attı. Maçta şöyle bir detay verebilirim aslında. Sparta Prag bir sene önce 4-1 kaybeden takımın 8 oyuncusu dün sahadaydı. O 8 oyuncuya kimleri ekliyoruz? Kerem Demirbay yerine Gabriel Sara, Kerem Aktürkoğlu yerine Yunus Akgün, artı Mauro Icardi yerine Osimhen. Yani aynı tas aynı hamam aslında. Biraz da bu değişme beklerle bir yere kadar idare edebilirsin. Ligde iş çözüyorsun ama Kaan'la Berkan'la onun olmayacağını dün yenen gollerde de gördük. İlk golde Kaan rakibe çok erken müdahale etmesi gerekti. O şut imkanını verdi. İkinci gol Berkan uzaklaştıramadı. Üstüne artık Muslera kendi standardı oldu. Kurtaramıyor.
Hı hı.
Ki Ajax kalecisi dün kurtardı baktığımızda. 3 oyuncuyu ayrı yere koymak gerek. Gabriel Sara, Barış Alper, Osimhen, bu üç oyuncu bence ortalama üstü mücadele etti. Defans oyuncuları özellikle bekler sıkıntılıydı. Abdülkerim yine ikinci yarı bir şeyler yapmaya çalıştı. Ama Galatasaray, ben zaten kendi adıma şöyle içim rahat, frene basarak konuşacağım demiştim. Ben kendi adıma San Mames hayali kurmuyorum. Bu takım anca ligde şampiyonluğa gidebilir. Bu kadar kolay gol yiyen bir takımın Avrupa'da hele ki o 90-90 180 dakikalık eşleşmelerde öyle turları geçmesi biraz Lucescu futbol istiyor bu profil. Hatta en son böyle Avrupa Ligi'nde Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'si yarı final yapmıştı. Kolay gol yiyen bir takım değildi. Evet, Şenol Güneş'in Beşiktaş'ı da zorlamıştı ama o takımın da işte Babel'i, Abubakar'ı, Talisca'sı tam böyle prime zamanlarındaydı. Artı Cenk Tosun bile kulübeden geliyordu. Galatasaray'ın şu an evet ön taraf iyi bir hücum dörtlüsü vardı ama burada maç sayısı 30'ları geçince Yunus'la Mertens'te kaçınılmaz bir düşüş ortaya çıktı. Yunus'un bir de biraz sakat sakat idare etti. Okan Hoca'nın da açıkçası Süper Lig kariyerini toz kondurmuyorum Coşkun abi ama hatta Süper Lig'de İşte en erken 75 galibiyet sayısına ulaşan, hatta böyle yüzdelik baksak %80'in üzerinde bir kazanma oranı olan teknik direktör ama iş Avrupa ise Fatih Terim'le Lucescu'dan geride kaldı. Yani bir türlü 11. galibiyetini göremedi Avrupa'da. 10 galibiyette kaldı iki sezonda. Artık bunun muhakemesini yapması gerek hocanın da. Yani evet, bu kontrolsüz hücum futbolu belki bu kadronun kalibresiyle sana 3 sezondur ligde galibiyet olarak geri dönüyor ama Avrupa başka oyun formasyonları istiyor. Çift forvete dönülecek şimdi Morata ile birazdan değiniriz ama tekrarlıyorum, ben Avrupa açısından zaten umutlu değildim. Galatasaray bu güzel fikstür şansını heba etti Dinamo Kiev ve RFS maçlarında.
Mehmet birazdan değil, şimdi Morata'yı konuşalım istersen.
Ben sevindim. Şöyle çift forvet sistemini tam işletecek oyuncu. Icardi, Osimhen evet hani kağıt üzeri mükemmel bir ikili ama ben çok Icardi'nin çift forvete doğru bir isim olduğunu düşünmüyorum. Şöyle Süper Lig'de idare eder. İşte Kasımpaşa maçı 45'te üçlük yaparsın rakipleri ama fizik güç olarak Icardi sakatlanmadan önce de ben çok hani bütün sezonu çift forvet sistem sağlıklı şekilde işler mi? Hep akıllara Tottenham maçı geliyor Coşkun abi. Tottenham tıpkı Atletico Bilbao'nun bir hafta önce Beşiktaş oynadığı gibi yani konsantrasyon çok sahada değildi. Bunu görüyoruz. O yüzden Mertens, Icardi, Osimhen o maç gayet sonuca gitti ama bunun benim adıma son 32, daha doğrusu işte playoff turu, son 16 o turlarda karşılığı yok Icardi Osimhen ikilisinin ama tam tersi Morata'nın olduğu denklemde ben gönül rahatlığıyla çift forvet dönebilirsin. Çünkü pis işleri yapan bir forvet. Belki işin tabela kısmında biraz gerilerde kalıyor olabilir. Morata benim beğendiğim bir forvet tiplemesi yani ligimizde de örnek vereceksek Dzeko şu an o işleri yapıyor. Şimdi Dzeko'nun o formu En-Nesyri'nin çok net tabela yapmasına vesile oluyor. Morata bu anlamda bence Osimhen'i yukarı çekecek. Çünkü Osimhen'de bir bitirici problemini görüyoruz ama burada çok özellikle Yunus'tan beslenemediğini de görüyoruz. Morata Osimhen ikilisi gayet kağıt üzerinde iyi bir ikili. Artı şu da var. Bunun bir de Mayıs ayını düşünmemiz gerek. Ben Osimhen'in Galatasaray'da kalacağını düşünmüyorum. Icardi'nin de ne kadar sağlıklı, ne zaman döneceği muamma. Ya bunu kabul edelim. Ben yine ben dedim demeyeyim ama 2,5 ay önce ilk sakatlığını sakatlanmaz. O tedavi sürecini Arjantin'de geçirme isteği, ameliyatın Arjantin'de olması bunların yönetim cephesinde rahatsızlık yarattığını söylemiştim. Ve Icardi öyle çok disiplinli mi? Yani benzer sakatlığı işte yaşayan oyuncular, işte Ozan Kabak biliyorum günde 8 saat ama Icardi'nin paylaşımlarından ne kadar sağlıklı çalışılıyor ben de bir soru işareti var. Ben çok sahalara erken döneceğine ihtimal vermiyorum. Icardi olduğu için ligde belki sözleşmesi askıya alınmaz ama Avrupa'da listeden çıkacak, bu gerçek. Morata bu anlamda hani Osimhen ve Icardi'nin olmadığı denklemde gayet yani Batshuayi olmaz. Bunu görüyoruz yedek forvet. Dün de bence maçın kırılma anıydı bu arada. 2-0 iken o atamadı.
Karşı karşıya.
Boş kaleye yuvarlı dönen topu tamamlayamadı. Orada uzatmada değil de Batshuayi attığında 2-1 olsa belki 2-2 olurdu ama beraberlikte rakibi de değiştirirdi. Yani yine ilk 8 atamazdı Galatasaray'ı. Morata'nın bu anlamda iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Biraz sordum, soruşturdum.
Hatta şimdi program öncesinde baktığımda bir eşiyle ayrılık süreci olmuş 4 çocuğun annesi, son aldığım istihbarat eşiyle barıştığı yönünde ve karakter olarak da takım hiç bozmayacağı yönünde. Yani bu Zaha'lar, Ziyech'ler gibi Galatasaray taraftarı endişe yaşamasın.
Avrupalı.
Avrupalı muhakkak Mata'dan da bence bilgi almıştır Galatasaray'la ilgili. Oyuncunun karakteriyle ilgili de çok olumlu referanslar aldım. Özel hayatını da düzene koyması önemli çünkü daha öncesinde bu sezon Batshuayi ile ilgili böyle özel hayatıyla ilgili olumsuz haberler çıkmıştı. Bunlar ister istemez. Icardi bir istisnadır. Icardi bence çok saha içine yansıtmıyordu. Her ne kadar böyle magazin edilse de. Icardi ne olursa olsun golünü atan bir oyuncuydu. Başka oyuncular etkilenebilir özel hayattan. Morata'nın bu anlamda eşiyle barışması da bence Galatasaray kariyer açısından hayırlı olacak diyelim. Ben her anlamda destekliyorum. İşin mali kısımlarından da biraz bilgi verelim. Bu sezon sonuna kadar bir kiralama benim bildiğim zorunlu bir opsiyon 10 milyon euroya yakın. Yıllık ücrette 6 milyon euro bandında olacak. Bu sezonun ikinci yarısı 3 milyon euro olacak. Ben Galatasaray adına iyi bir transfer olarak yorumluyorum Morata'yı.
Mehmet, Pavlovic meselesi. İlk sen duyurmuştun bu transferi. Daha sonra transfer çıkmaza girmişti. Şimdi yeniden Pavlovic'in geleceği konuşuluyor. Son durum nedir Pavlovic'te?
Pavlovic ismini Skriniar Fenerbahçe'ye gider gitmez öğrendim. Haberini de yaptım. Meslektaşlarımın devamını getirdi. Şimdi sıkıntı şu. Milan bonservisiyle satmaya yanaşıyor. Pavlovic kiralık gelmek istiyor. Pavlovic'in de kiralık gelme sebebi 23-24 yaşında Sırp bir stopersin. Ki son maçlarında da Milan'ın ilk 11 çıkmaya başladı. Oyuncu o genç yaşta bir stoper için kendisini kalıcı Türkiye'ye bağlamak istemiyor. Burada şöyle bir çıkmaz var. Yoksa Fenerbahçe 20 milyon euroları masaya koymuştu Skriniar öncesi Pavlovic'te. Galatasaray şimdi Pavlovic'in şartlarını zorluyor. Ben şunu anlıyorum. Mikautadze'ye ayrılan o 18 milyon euroluk bonservis bütçesi, Morata'nın da kiralık geleceğini düşünürsek stopere verilecek. Burada da bu isim Pavlovic. Çünkü üçlü savunmaya çok net dönebilirsiniz Pavlovic, Sanchez, Abdülkerim'le. Galatasaray ısrarcı ama transferde şu an ben Cuma sabahı itibariyle olumlu hava almadım. Bunun nedeni de oyuncunun kalıcı gelmeye gönüllü olmaması ama burada şunu görüyoruz Coşkun abi. Pavlovic olur olmaz. Pavlovic olmazsa da Galatasaray muhakkak ilk 11'e maliyetli iyi bir stoper takviyesi yapacak. Bunu görüyoruz. Buna da ihtiyaç var çünkü Avrupa'da bu sezon gol yemediği maç yok Galatasaray'ın. Sezonun ikinci yarısı da Fenerbahçe'yle içeride oynuyorsunuz. Bunun dışı gayet sıkı deplasmanlara gideceksiniz. Samsun'u, Göztepe'si, Beşiktaş'ı, Trabzon'u sizin savunmaya takviye yapmanız kaçınılmaz ki bir başka bölge daha var. Onu da istersen açıklık getirelim.
Mehmet, aynı anda soracağım o zaman soruyu. Stoper için alternatif isimler var mı? Bir de dünün en büyük eleştirisi Kaan Ayhan'ın sağ bek oynamasıydı yine.
Doğru.
Sağ beke bir isim var mı?
Sağ beke Kyle Walker-Peters da şu an Southampton'la bir uzlaşma olmadığı için tekrar İtalya'ya yöneldi Galatasaray. Roma'dan Zeki Çelik bir alternatiftir ama hani taraftarın çok sıcak bakmadığını biliyorum. William Davila, Cenk Melih Yazıcı, bunlar önemli menajerler. İşte en sonunda Kerem Aktürkoğlu'nu Benfica'ya götürmüştü Cenk Melih Yazıcı. Aynı şekilde Yunus Akgün de menajerliğini yapıyor ki hala yeni sözleşmede bu uzlaşma olmadı. Onların menajer şirketine bağlı bir oyuncu var Verona'da, Kamerunlu. Jackson Tchatchoua.
23-24 yaşında, sezon başı sanırım 3 milyon euroya Belçika'dan İtalya'ya transfer yapmıştı. O Galatasaray'ın gündemine getirilmiş. Bir sağ bek alacak Galatasaray. Bunu net görüyoruz ama burada şunu tekrar ısrarla vurguluyorum Coşkun abi. Pavlovic olmazsa da yine Pavlovic ayarında bir stoper almaya çalışacak Galatasaray kalite olarak. Frankfurt'tan Tuta da aynı şekilde bu bağlamda düşünüldü. İyi bir stoper takviyesi yapacak Galatasaray. Bunu anladım ama burada şu detayı da vereyim izleyicilere. 3 Şubat kritik gün demiştik. Çünkü 3 Şubat Avrupa'daki majör liglerin transfer tahtası kapanıyor ve Galatasaray'ın 6 Şubat'a kadar UEFA listesini güncelleme hakkı var. Şimdi şuradan şu noktaya gidelim. 1. Morata. 2. Stoper. 3. Sağ bek. Yani ben Ahmet Kutucu ve Sallai'nin dışarıda kalma ihtimalini görüyorum. Pavlovic konusuna değinmişken biraz konudan kopuyor gibi oldum ama Galatasaray'ın Pavlovic transferinde ısrarcı olduğunu bir de şöyle vurgulayalım. Victor Nelsson takas olarak takas artı para seçeneği de Milan'ın önüne koyulmuş aslında. Ama burada Milan'ın ben çok Victor Nelsson'u almadan ziyade yüksek bonservis gelir. Çünkü Pavlovic'e 18 milyon euro yatırım yaptığını biliyoruz sezon başında Salzburg'a ve bu tip kulüpler çok zarar hanesi yazmak istemez. Yani olabildiğince oyuncunun parasını çıkarmak ister. Tekrar geleceksek Galatasaray Morata'nın ardından stoper ve sağ beke takviye yapacak. Victor Nelsson durumunu takip etmemiz gerekiyor Şubat'a kadar. Hakim Ziyech gitti, zaten kontenjan boşaldı. Artı Yusuf Demir için de artık bir şekilde ayrılık yolu olmalı ki Galatasaray yeni yabancı oyuncularına kadrosuna yer açabilsin. Bir detay daha var. 11 Şubat Türkiye'de transferin biteceği tarih. Ben 6 ve 11 Şubat tarihleri arasında da orta sahaya fırsat takviyesi, fırsat transferi bekliyorum. Şu an isim yok. Birçok oyuncu muhakkak kulübe öneriliyordur. Scout ekibi de vardır. Çünkü sezon Torreira, Sara ile bitmeyecek. Ama ceza olacak, ama sakatlık olacak ki buradan bir detay da paylaşalım. Atladık belki. Galatasaray'ın playoff eşleşmesinin ilk ayağında Torreira, Sanchez, Osimhen bu üç oyuncu cezalı. Buna üzülüyor Galatasaraylılar ama her şerde bir hayır vardır diyelim. Çünkü o maçtan 3 gün sonra da iç sahada bir Fenerbahçe derbisi var. Bu takımın da ben Karayası'nı Sara ile birlikte Sanchez, Osimhen, Torreira olarak görüyorum. En azından bardağın dolu tarafı şu olacak. Fenerbahçe derbisinde bu üç oyuncu dinlenmiş çıkacak.
Mehmet, madem Türkiye'ye döndün, Antep maçını soracağım sana.
Sezonun bence Galatasaray'ın da kırılma maçı olacak. Onu söyleyelim. Ben galibiyet bekliyorum. Yani takım muhakkak reaksiyon verecektir. Gaziantep çok 0-0'ı oynayabilen bir takım. Orada şüpheliyim. Selçuk Hoca zaten hücum dokunuşları yapmayı seviyor. Kasımpaşa olsun, Gaziantep olsun. Son dönemde de işte Sorescu'dan gayet faydalandığını görüyorum Gaziantep maçlarındaki iç sahada bayağı seri yaptı. Başakşehir arada böyle iyi takımlar da geldi Gaziantep'e. Eli boş döndü ama Galatasaray'ın bence galibiyete çok ihtiyacı var. Bir de şöyle bir püf nokta olacak. Galatasaray haftalar sonra Fenerbahçe'nin Rizespor'u yeneceğini varsayıyorum. 3 puan önde çıkacak. Yani orada Fenerbahçe umutlandırmak istemeyecektir. Gaziantep Adana Demirspor maçları Galatasaray'ı nefeslendirebilir. Sezon başında bu tip bir atmosferde bir 5-0'lık Rize, 3-1'lik Gaziantep maçlarının rüzgarıyla Galatasaray Kadıköy'de kazanmıştı. Tekrar böyle bir ritme ihtiyacı var. Ben o yüzden Galatasaray'ın Gaziantep'te kazanmasını bekliyorum.
Kadroda da işte Szalai muhakkak 11 olur. Demin sağ bekteki Kaan Ayhan'ın verimsizliğini konuştuk. Yine artık Yunus'un bir şekilde Ahmet Kutucu'yla bir maçlıkta olsa bence değişmesi gerek. Okan Hoca da 2-3 ismi değiştirir. Gaziantep'ten galibiyetle dönerek bu kriz ortamını en azından saha içinde durdurmaya çalışır.
Sen de artık baklavayla gelirsin Antep'ten Mehmet.
İnşallah bakalım haftaya Gaziantep dönüşü görüşeceğiz.